Hikaye, madenci olmanın hayalini kuran Steve adında genç bir çocukla başlıyor. Ancak ne zaman kasabadaki madenin kapısından içeri girmeye kalksa, huysuz bir yaşlı adam onu durduruyor. Çocukların madene girmesi kesinlikle yasak. Yıllar hızla geçiyor. Steve artık büyümüş bir adam ama hayat ona hayal ettiği gibi davranmamış. Madenci olmak yerine kapı kolu satıcılığı yapıyor ve hayatında sıkışıp kalmış gibi hissediyor. Bir gün tek başına yemek yerken birden çocukluk hayalini hatırlıyor. Madenci olmak. İçinde yeniden doğan bir kararlılıkla yıllar önce girmeye çalıştığı o madene doğru yola çıkıyor. Bu kez hiçbir şey, o huysuz yaşlı adam bile onu durduramayacak. Steve gizlice madene girer ve yıllardır içinde saklı kalan hayalin peşinden büyük bir tutkuyla kazmaya başlar. Kazı sırasında iki gizemli nesne bulur: Egemenlik küresi ve toprak kristali. Bu iki eşyayı birleştirdiğinde hayal gücü ve inşa yeteneği olanların yaşayabildiği bir evren olan Overworld'e açılan bir portal belirir. Steve bu yeni dünyaya adım atar atmaz evler inşa etmeye başlar. Bir gün pembe bir koyunla karşılaşır ve onun yününü kullanarak yeni bir ev yapar. Maceraları sırasında karşısına vahşi bir kurt çıkar. Başta saldırmaya kalkışsa da Steve ona lezzetli bir kemik uzatır ve kurdu evcilleştirir. Yeni dostuna Deniz adını verir. O andan itibaren ayrılmaz bir ikili olurlar. Steve hayalindeki dünyayı adım adım kurmaya devam eder. Zaman hızla geçer, yıllar akıp gider. Bir gün Overworld'ün uzak köşelerinde gezinirken terk edilmiş bir portal bulur. Hemen yakınında eksik bir bloğun saklandığı bir sandık dikkatini çeker. Bloğu alır ve portala yerleştirir. Portal anında çalışmaya başlar. Deniz hiç düşünmeden içeri atlar. Steve de peşinden gider. Gözlerini açtığında kendini bambaşka bir dünyada bulur. Bu yerde domuz benzeri Piglin adlı yaratıklar yaşamaktadır. Hepsi hayatını Steve'in elindeki egemenlik küresini aramaya adamış güçlü bir büyücü olan Malgoşa'ya hizmet etmektedir. Malgoşa sonunda egemenlik küresini ele geçirir ve kendini Nether'ın kraliçesi ilan eder. Amacı kürenin gücünü kullanarak Overworld'u ele geçirmektir. Ancak Steve için Overworld artık bir evdir ve onun böyle bir tehdit altında kalmasına göz yumamaz. Dennis'in yardımıyla tutsaklıktan kaçar ve küreyi yeniden çalmayı başarır. Ardından Dennis'e gerçek dünyadaki evine gidip bu güçlü nesneyi saklamasını söyler. Dennis hiç tereddüt etmeden portaldan çıkar ve Steve Malgoşa'nın elinde esir kalır. Dennis gerçek dünyaya ulaştığında evrendeki en güçlü nesneyi Steve'in yatağının altına saklar. Bu sırada küre ile kristal ayrılır ve gerçek dünyaya açılan geçit kapanır. Aradan yıllar geçer. Artık hikaye bizi Idaho eyaletinin küçük kasabası Chuglas'a götürür. Burada 80'lerin sonlarında arcade oyun şampiyonu olmuş Garrett Garrison'la tanışırız.
Bir zamanlar çöp kutusuna isabetli atışları sayesinde Çöp Adam lakabını almış bu eski efsane şimdi zor günler geçirmektedir. Bir zamanların parlayan yıldızı artık neredeyse unutulmuş bir video oyun dükkanını ayakta tutmaya çalışmaktadır. Bir gün Garrett ödenmemiş kiralar yüzünden tahliye kağıdı alır. Umutsuzluk içinde bir çıkış yolu ararken yakındaki bir depo müzayedesine katılmaya karar verir. Amacı satılabilecek değerli bir eşya bulup borcunu ödemektir. Bir arkadaşı hurdalar arasında nadir bulunan bir oyun konsolu olabileceğini söyler. Garrett bu fırsatı kaçırmaz ve eski bir depoya ait tüm içeriği 900 dolara satın alır. Arkadaşına da 6 ay içinde borcunu ödeyeceğine söz verir. Ancak kutuları açtığında hayalini kurduğu konsolun izine rastlamaz. Hayal kırıklığı içinde etrafına bile bakmazken ayaklarının dibinde duran iki güçlü nesneyi fark etmez. Egemenlik küresi ve toprak kristali. Aynı dönemde Natalie ve küçük kardeşi Henry annelerinin kaybıyla baş etmeye çalışarak Chuglas kasabasına taşınır. Natalie temel ihtiyaçlarını karşılamak için mütevazı bir işe girer. Yeni evlerine yerleşmelerine ise emlakçı komşuları Dawn yardımcı olur. Dawn'ın asıl hayali bir hayvan çiftliği açmaktır. Ertesi sabah Natalie, Henry'nin yeni okulundaki arkadaşlarıyla kaynaşabilmesi için ona ev yapımı bir pizza hazırlar. Ayrıca güzel kokması için küçük bir parfüm şişesi de verir. Hala yas tutan Henry, ablasına teşekkür eder ve okula doğru yola çıkar. Yolda eski bir oyun dükkanı gözüne çarpar ve içeri girmeye karar verir. Burası Garrett'ın dükkanıdır. Tavsiye almak isteyen Henry, Garrett'a yaklaşır ama Garrett bilgi karşılığında 50 dolar ister. Henry bunun yerine elindeki pizzayı teklif eder. Garrett pizzayı kabul eder ve ona hayatla ilgili birkaç bilgece söz söyler. Bazen tek bir arkadaş her şeyi değiştirir. Henry bu sözlerden etkilenir, pizzayı bırakır ve okula devam eder. Okulda müdür tarafından karşılanır ve kendisine isim etiketi verilir. Sohbet sırasında müdür kendi hayatından bahsetmeye başlar. Kocasıyla zamanla nasıl uzaklaştıklarını ama köpekleri için evliliklerini sürdürdüklerini paylaşır. Aynı gün Henry'nin ilk dersi başlar. Dersi veren öğretmen ise hayatından bıkmış, düşük maaşından yakınan alaycı biri çıkar. Sınıfa natürmort çizim ödevi verir. Ancak Henry yaratıcı tarafını konuşturur ve bunun yerine bir jetpack prototipi çizer. Sınıf arkadaşları onun bu farklı yaklaşımıyla alay eder, gülüşmelere boğulur. Ama Henry onların yanıldığını kanıtlamak ister. Kendi çizimine dayanarak ev yapımı bir jetpack inşa eder. Fakat test sırasında cihaz arızalanır ve Henry'nin ablası Natalie'nin çalıştığı cips fabrikasına çarpar. Bu olay kısa sürede okul idaresinin dikkatini çeker ve Henry soluğu müdürün odasında alır. Müdür veliyle iletişime geçilmesi gerektiğini söyler. Paniğe kapılan Henry, Natalie'yi zor durumda bırakmamak için Garrett'ı arar ve ondan amcası gibi davranmasını ister. Başta gönülsüz olan Garrett, Henry'nin 26 dolar nakit parası olduğunu öğrenince fikrini değiştirir.
Okula geldiğinde arabasından bile inmez ve müdürün ayağına gelmesini bekler. Ardından Henry'i dükkanına götürür. Henry burada gizemli küre ve kristali fark eder. Merakla bunların ne olduğunu sorar. Garrett ne olduklarını bilmediğini, sadece bir müzayededen aldığını söyler. Kutular arasında küreye ait bir kullanım kılavuzu bulurlar. Kılavuzda koyu harflerle yazılmış bir uyarı dikkat çeker. Küre ve kristal küp hiçbir koşulda birleştirilmemelidir. Parasız olsanız bile, içinde hazine olduğunu sansanız bile asla açmayın. Meraklarına yenik düşerler. Küreyle küpü birleştirirler ve bir anda kendilerini terk edilmiş bir madende bulurlar. Farkında olmadan uzaktan onları izleyen sadık kurt Dennis'in gözleri üzerlerindedir. Bu sırada Natalie, Henry'nin okuldan hala eve dönmediğini fark eder. Dawn bir takip uygulaması kullanarak Henry'nin telefonunun terk edilmiş bir madende olduğunu bulur. Hiç vakit kaybetmeden yola koyulurlar. Madene vardıklarında Henry ve Garrett Overworld'e açılan bir portal keşfeder. Tam o sırada Natalie ve Dawn da onlara yetişir. Gizemli küp parlamaya başlar, garip bir enerji yayar ve Henry'yi portala doğru çekmeye başlar. İçgüdüsel olarak diğerleri Henry'ye sarılıp onu geri çekmeye çalışır. Ancak birkaç saniye içinde hepsi birlikte portala kapılır. Gözlerini açtıklarında bambaşka bir dünyada, Overworld'de bulurlar kendilerini. Şaşkınlık içindedirler. Garrett pembe bir koyun görür ve ona altın nerede bulunur diye sormaya karar verir. Bu sırada bir köylü açık kalan portaldan geçerek bizim dünyamıza adım atar. Öte yandan ıssız Nether'da Piglinler hala altın aramaya devam etmektedir. Birdenbire bir portal etkinleşir. Malgosha kürenin Overworld'e geri döndüğünü fark eder. Hemen bu zamana kadar tutsak tuttuğu Steve'in yanına gider. Ona Dennis'in hala elinde olduğunu ama kayıp eseri geri getirmesine yardım ederse onu serbest bırakacağını söyler. Steve, Dennis'e olan bağlılığı yüzünden kabul eder. Bu sırada Overworld'de yeni gelen grup eve dönüş yolunu aramaya çalışırken hava hızla kararmaya başlar. Ortalık sessizliğe bürünür ama uzun sürmez. Gölgelerin arasından uğursuz sesler yükselmeye başlar. İskelet avcıları, dev örümcekler ve zombiler karanlıktan sürünerek ortaya çıkar. Kahramanlarımız paniğe kapılıp kaçışmaya başlar. Kaos içinde Garrett grubun geri kalanından ayrılır. Henry ise soğukkanlı davranır, etraftaki küpleri kullanarak hızla savunma bariyerleri inşa eder. Bu sırada Garrett yer altına saklanarak iskelet avcılarından kurtulmaya çalışır. Birkaç dakika sonra saklandığı yerden çıkmaya cesaret eder ama hemen yanında patlayan bir creeper yüzünden büyük bir şok yaşar. Gözleri pembe koyuna takılmıştır. Zombiler onu yakalamıştır. Ardından bir iskelet avcısı ok fırlatır ve bu ok toprak kristalini paramparça eder. Her şeyin bittiğini düşündükleri anda sahneye Steve çıkar. Tek başına bütün yaratıklarla cesurca savaşır ve hepsini alt eder.
Herkes hayranlıkla onu izler. Güneş doğar, ilk ışıklarla birlikte zombiler alev alır ve yanarak yok olur. Sonrasında Steve oraya küreyi almak için geldiğini açıklar. Bir teklif sunar. Eğer küreyi kendisine verirlerse onları tekrar dünyaya götürecektir. Artık toprak kristali kırıldığı için kahramanlarımız Steve'in yardımına muhtaç olduklarını anlar ve teklifi kabul ederler. Bu sırada gerçek dünyada portaldan geçip bizim tarafa gelen köylü bambaşka bir durumla karşı karşıyadır. Direksiyonda dikkati dağılmış olan müdür yardımcısı Marlene tarafından yanlışlıkla ezilir. Olanları telafi etmek isteyen Marlene, paniğe kapılmış bir şekilde köylüyü akşam yemeğine davet eder ve böylece gönlünü almaya çalışır. Steve, Overworld'e döndüklerinde gruba Minecraft yaşamının inceliklerini öğretmeyi görev edinir. Onları dost canlısı ve meraklı köylülerin yaşadığı huzurlu bir köye götürür. Orada eve dönebilmeleri için kırılan toprak kristalinin yerine yenisini bulmaları gerektiğini açıklar. Efsaneye göre böyle bir kristal, kuzeyde bir yerlerde bulunan gizemli Woodland Mansion'da saklıdır. Keşifleri sırasında grup taç takmış bir domuzla karşılaşır. Bu sahne Domuz Kral avatarıyla tanınan ve genç yaşta hayatını kaybeden Amerikalı Minecraft YouTuber'ı Technoblade'e duygusal bir selam niteliğindedir. Öğle yemeği vakti yaklaşırken Steve herkesi uyarır. Tavuğun lavda pişirildiğini ve hala yoğun ısı yaydığını söyler. Ama Garrett her zamanki gösteriş merakıyla uyarıyı hiçe sayar ve koca bir ısırık alır. Acıya rağmen çaktırmadan dayanır, yüzünü bile bozmamaya çalışır. Bu sırada Nether'da Malgosha, Steve'in onu kandırmış olabileceğinden şüphelenmeye başlar ve iyice öfkeye kapılır. Küreyi geri almakta kararlıdır. Bu amaçla en güçlü generali olan Chungus'u çağırır. Güçlü ama yumuşak kalpli bir piglin. Dört yabancının küreyi elinde tuttuğunu anlatır ve onu durdurması gerektiğini söyler. Yola çıkmadan önce Chungus'a Nether Wart iksiri verir. Böylece Overworld'de zombiye dönüşmeden kalabilecektir. Malgosha'nın emri nettir. Küre ne pahasına olursa olsun geri alınacaktır. Öte yandan Overworld'de Steve grubu bu yeni dünyanın sonsuz olanaklarını keşfetmeye teşvik eder. Envanterinden türlü aletler, aygıtlar ve garip eşyalar çıkararak farklı malzemelerin nasıl birleştirilip kullanılabileceğini gösterir. İlham alan Garrett, eldeki malzemelerle işe yarar ama ilkel bir silah yapar. Henry ise gerçek dünyadaki deneyimlerinden faydalanarak günlük nesneleri Overworld kaynaklarıyla birleştirir ve sıra dışı bir icat ortaya çıkarır. Sonrasında Garrett, Steve'i bir köşeye çeker ve özel bir konuşma yapmak ister. Kürenin içinde bir not bulduğunu itiraf eder ve doğrudan altının yerini sorar. Steve hiç tereddüt etmeden elmaslarını sakladığı gizli madenin yerini söyler. Ama ciddi bir uyarıda bulunur. Oraya ulaşmak son derece tehlikelidir. Garrett gözünü kırpmadan Steve'e bakar ve kararlı bir şekilde "Elmas yoksa kürede yok" der.
Bu meydan okumadan kısa süre sonra köy büyük bir saldırıya uğrar. Malgoşa'nın emriyle General Chungus liderliğindeki vahşi Piglin Birliği küreyi bulmak için yerleşime saldırır. Steve, Chungus'la yüzleşmek üzere hazırlanırken Garrett şöhret arzusu ve Steve'in tüm övgüyü almasına tahammül edemeyişiyle eline geçirdiği derme çatma silahıyla doğrudan Chungus'a saldırır. Ancak tam bir karmaşa yaşanır ve yanlışlıkla Steve'i yere serer. Köylüler panik içinde dört bir yana dağılırken ortalık tam anlamıyla kaosa dönüşür. Steve kısa sürede kendine gelir ve Garrett'le Henry'yi de yanına alarak kaçmaya başlar. Natalie ve Dawn geride kalır ve grup ikiye bölünür. Steve, Garrett ve Henry bir binanın çatısına sığınır. Steve hemen elitralarını çıkarır. Fakat sadece iki çift vardır. Henry ilk atlayan olur, süzülerek gökyüzüne yükselir. Ardından Garrett atlar. Steve de peşlerinden atlayarak Garrett'a tutunur. Böylece üçü birlikte süzülmeye başlar. Ama Piglinler peşlerini bırakmaz ve dev bir ghast ile havadan takibe başlar. Gökyüzünde amansız bir kovalamaca yaşanır. Neyse ki bir noktada Ghast'ten kurtulmayı başarırlar ve içinden pandaların gezindiği huzurlu bir ovayı geçerler. Steve yere bir su kovası döker ve üçü birlikte gölete iniş yapar. Tek bir çizik bile almadan. Bu sırada gerçek dünyada müdür, daha önce arabayla çarptığı köylüyle akşam yemeği yemektedir. Sohbet sırasında kadının yakın zamanda boşandığı ortaya çıkar. Köylü ise onu dikkatle ve sabırla dinler. Overworld'de ise Steve sonunda ekibe içini dökmeye karar verir. Malgoşa hakkında konuşur. Gençliğinde onun en büyük hayalinin dansçı olmak olduğunu anlatır. Gerçekten yetenekli olsa da bu dünyada yaptığı danslar kimse tarafından takdir edilmemiştir. Hatta babası bile ona sırt çevirmiş, onun kendisine utanç getirdiğini düşünmüştür. O günden sonra Malgoşa yaratıcılığı ve iyiliği tamamen bir kenara bırakmıştır. Steve, Malgoşa'nın küreyi ele geçirmesi halinde Overworld'ü ve içindeki her şeyi yok edeceğini söyler. Ayrıca içinde bulunduğu ikilemi de dürüstçe paylaşır. Bir yanda çok sevdiği dostu Dennis'i kurtarmak zorundadır. Diğer yanda ise Overworld'ü göz göre göre felakete sürükleyemez. Steve Nether'e doğru hareket eder. Chungus görevini yerine getiremediği için Malgoşa'nın sabrı taşar. En güçlü silahı olan devasa büyük domuzu serbest bırakır ve Chungus'u yok etmesini emreder. Büyük domuz emri hemen yerine getirir. Ardından Malgoşa, küreyi ne pahasına olursa olsun geri getirin emrini verir. Bu sırada Natalie ve Dawn beklenmedik bir şekilde bir kurtla karşılaşırlar. Dawn tereddüt etmeden ona bir kemik uzatır, güvenini kazanmayı umut eder. Kurtta Steve'in adının yazılı olduğu tasması olduğunu fark ederler. Kurt da onları sahibine götürmeye karar verir. Bu arada Steve ve arkadaşları uzun süredir sakladığı elmasların bulunduğu madenin derinliklerine inerler.
Fakat Steve'nin usta madenci sezgileri tehlikeyi fark eder. Netherworld'un karakteristik kokusu buradadır. Durumu anlayınca Steve, Henry ve Garrett hızla bir madencilik arabasına biner ve tünellerde tam gaz yol almaya başlarlar. İleride bir grup Creeper'ın ortasında kalırlar. Tam o anda büyük domuz ortaya çıkar. Kararlı olan Steve bütün Creeper'ları aynı anda patlatır. Büyük bir patlama madeni sarsar, büyük domuz enkaz altında kalır ve üçlü yüzeye kaçmayı başarır. Üç arkadaş sonunda uğursuz orman malikanesine varır. Stevie'ye göre malikane üç katlıdır. Birinci kat savaş tecrübesiyle donanmış, sert ve disiplinli köylüler tarafından korunuyor. İkinci kat ise kabuslar yaratabilen karanlık büyücüler olan Evoker'ların kontrolünde. Üçüncü katta ise Enderman kristali bulunuyor. Onu ise tek bir bakışıyla herkesi yok edebilen Enderman koruyor. Steve ile Garrett muhafızları oyalamaya karar verirler. Henry ise Enderman kristalini çalmak için bir merdiven yapma görevini üstlenir. Muhafızlar Garrett'i arenaya atar ve burada en iyi savaşçılarıyla karşı karşıya kalmasını isterler. İlk başta kendinden emin olan Garrett, rakibinin öfkeli bir tavuğun üzerinde minik bir zombi olduğunu fark eder. Bu küçük savaşçılar gerçek profesyoneller gibi dövüşürler. Muhafızlar bu dövüşe odaklanmışken Henry sessizce üçüncü kata tırmanır ve aradığı Enderman kristalini bulur. Ancak Enderman ortaya çıkar, uzun, karanlık bir figürdür. Elinde elmas baltayla Henry savaşır ve Enderman'ı yener. Zaferinin ödülü olarak Enderman incisini alır. Bu nadir eser sahibini Overworld'de istediği yere anında ışınlayabilir. Üçlü malikaneden kaçar ancak Malgosha ile karşılaşırlar. Kendinden emin bir gülümseme ile Malgosha onlardan hakimiyet küresi ile Enderman kristalini kapar ve onları eli boş bırakır. Garrett, Steve ile Henry'nin hayatını kurtarır ve onların korkusuzca kaçmalarını sağlar. Fedakarlığını göstererek köprüde kalır ve yıkım sırasında kendini feda eder. Sonrasında Steve, sadık dostu Kurt Dennis'le tekrar buluşur. Uzakta Henry'nin de hayatta olduğu görülür. Meğerse Dawn, dev bir mantarın içine sıcak ve rahat bir ev inşa etmiştir. Yeniden bir araya gelen ekip biraz dinlenir. Ancak mutlulukları kısa sürer. Çünkü yeni bir felaket kapıdadır. Malgosha, kürenin gücünü kullanarak Nether'den Overworld'e açılan portalı güçlendirir. Emriyle güneş kaybolur ve Overworld sonsuz karanlığa gömülür. Arkadaşlar Malgosha'ya karşı savaşmaya ve Overworld'ü kurtarmaya karar verir. Plan yaparlar, birçok kılıç üretir, sağlam zırhlar döver ve hatta dev bir demir golem ordusu kurarlar. Şafakta güçlendirilmiş portaldan bir piglin ordusu Overworld'e akar. Golem ordusunu gören Malgosha, golemlerin kışkırtılmadıkça savaşmadığını bilerek gülümser. Ancak düşüncesiz bir piglin ilk darbeyi vurur. Golemler harekete geçer ve belirleyici savaş başlar. Savaş sırasında Malgosha ikinci büyük domuzu da çağırır.
Fakat kahramanlar kendi ultra golemlerini yaratmışlardır. İki canavar tüm Overworld'ü sarsan gök gürültülü bir düelloda çarpışır. Bu sırada elmas zırhıyla kuşanmış ve elmas kılıcını sallayan Steve, Malgosha ile karşı karşıya gelir ancak o dimdik durur. Karanlık büyüsü herhangi bir kılıçtan daha güçlüdür. Tam o anda büyük domuz ultra golemi yener. Savaşın ortasında Henry çaresiz bir hamle yapar. El yapımı eşyasını ve ender incisini kullanarak portala anında ışınlanır ve küreyi ele geçirmeye çalışır. Fakat büyük domuz Natalie'nin üzerine hızla saldırır. Kaçacak yeri olmayan Natalie'nin sonu gelmiş gibi görünür. Aniden bir ses yükselir. Dawn'dur. Bir tepenin üzerinde durmaktadır. Yanında ise nasıl olduysa evcilleştirdiği ve bir araya getirdiği vahşi kurt sürüsü vardır. Keskin bir ıslıkla kurtlar harekete geçer. Kaosun içinde öfkeden deliren büyük domuz Henry'e doğru bir ışın ateşler ve Henry küreyi kapamadan önce bulunduğu yerden düşer. Henry'nin sonu gelmiş gibi görünürken mucizevi bir şekilde Garrett onu kurtarır. Köprünün yıkılması sonrası inişte bir kova su kullanmıştır. Garrett bir Ghast'ın da yardımıyla Nether dünyasına açılan portalı yok eder. Güneş geri döner, zombi ve iskeletler ışıkta yok olur. Piglinler ve Malgosha dahil tümü büyüsel korumalarını kaybeder ve zombiye dönüşmeye başlarlar. Malgosha, Steve'yi kandırmaya çalışır ve ona 3 kez bıçakla saldırır ama her seferinde başarısız olur. Steve, savaşın bittiğini bilir. Düşmanını yok etmek yerine yenilginin utancını yaşaması için Malgosha'yı canlı bırakır ve oradan uzaklaşır. Zaferlerinden sonra Steve Dennis'e iyi baktığı için Dawn'a minnettarlığını ifade eder ve sevgili kurdunu ona emanet eder. Ardından Garrett'ı kucaklar, onu gerçek bir dost ve cesur bir savaşçı olarak kabul eder. Henry'yi Overworld'de kalması için davet eder ama Henry gülümseyerek reddeder, evine dönmeyi tercih eder. Kısa süre sonra ekip hakimiyet küresi ve Ender kristalini kullanarak dünyalarına açılan portali açar. Steve hepsinin portalın içinden geçtiğini izler ve bir süre sonra kendisi de geçer. Günler geçer ve hayat değişmeye başlar. Garrett, Overworld maceralarına dayanan bir dövüş oyunu geliştirir, maddi başarı elde eder ve borçlarını kapatır. Dawn emlak işinden ayrılır ve Dennis'in de başrolünde olduğu bir hayvanat bahçesi açar. Henry jetpack'ini tamamlar, Natalie ise kendini savunma dersleri vermeye başlar. Steve ise Garrett'ın yanında oyun mağazasını yönetir ve tam bir iş ortağı olur. Bonus sahnede bir köylü ile okul müdürü arasında aşk filizlenir. Köylü artık akıcı İngilizce konuşmaktadır. Müdür ise biraz köylü dilinden öğrenmiştir.